Ve dostlar, aradan birkaç dakika geçti ve şu anda kanalımız iki yüz otuz üç aboneye ulaştı. Bu şekilde YouTube abone hilesi yapabilirsiniz. Bu arada bu abonelerinde hiçbir şekilde düşüş yok. Yani zaten bu kanalda video yüklenecek. Abone sayıma bakarsanız düşüş olup olmadığını görebilirsiniz. yüz on dokuz abonemiz vardı. Şu anda iki yüz otuz üç olmuş. Selamlar dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda YouTube abone hilesi nasıl yapabilirsiniz sizlere göstereceğim. Videomuzda kanalımıza abone göndereceğiz ve kanalımıza gelen aboneleri inceleyeceğiz. Şimdi hızlıca videomuza başlayalım. Arkadaşlar, sitemizin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. İsterseniz Google'a jetbayi nokta com yazarak da girebilirsiniz. İlk olarak sitemize kayıt olmamız gerekiyor. Sağ üstteki kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz. Daha sonra en üstte bir kullanıcı adı belirleyip yazıyorsunuz. Altına mail adresinizi, altına telefon numaranızı, bu kısma da giriş yaparken kullanacağınız bir şifre belirliyorsunuz. Altına da üst kısma yazdığınız şifrenin aynısını yazıp buradaki iki kutucuğu da işaretleyip üye ol butonuna tıklıyorsunuz. Daha sonra zaten sizleri hesabınıza aktarıyor. Ben tabii ki şu an kayıt olmuyorum. Siteyi uzun süredir kullandığımdan tabii burada bir hesabım bulunuyor arkadaşlar. Daha sonra buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Hemen yazdım. Bu kısma ise şifrenizi yazıyorsunuz. Onu da yazdım ve giriş yap butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hesabımıza girdik. Bu arada sitede de bir kampanya varmış. iki yüz elli T L ve üzerine yüzde üç, beş yüz T L ve üzerine yüzde beş, iki bin beş yüz T L ve üzeri yüklemelere de yüzde yedi bonus alıyormuşsunuz arkadaşlar. Bu kampanyayı da değerlendirmenizi öneririm. Şimdi hızlıca siparişimizi oluşturmaya başlayalım. İlk olarak kategori kısmına tıkladığımızda burada gördüğünüz gibi birçok kategori bulunuyor. Sadece YouTube için değil, Instagram, aşağı indiğimizde Threads, onun dışında zaten YouTube, TikTok, Twitter, Facebook, Telegram, Spotify, Discord, Twitch, Snapchat, Reddit gibi birçok platform için hesabınıza hizmet satın alabilirsiniz. En üste çıkalım. Bu arada fiyatlar da gayet uygun. Instagram takipçisine ihtiyacınız varsa da buradan mesela telafili yabancı takipçi kategorisine giriyorum. Fiyatlar on iki T L, on beş T L, on altı T L, on iki T L, on yedi, on sekiz T L gibi uygun fiyatlar bulunuyor. Buradaki fiyatlar da bin adet fiyatı. Bu arada şimdi YouTube aboneye inelim. Aşağı iniyoruz kategoriler kısmına tıkladıktan sonra ve YouTube abone, beğeni, izlenme, shorts izlenme, beğeni, reklamlardan izlenme, dört bin saat izlenme, canlı yayın izlenme, yorum, yorum beğeni ve yorum dislike gibi burada hizmetleri bulunuyor. Biz tabii ki bu videomuzda abone siparişi vereceğiz. Abone kısmına tıkladığımızda bur-, burada gördüğünüz gibi üç adet servis mevcut ve bunlar da arkadaşlar telafili. Telafili de şu şekilde oluyor.
Örnek olarak buradaki otuz gün telafili takipçi servisinden bir sipariş oluşturdunuz ve abone sayınızda bir düşüş olursa direkt buradan WhatsApp butonuna yazarsanız düşen takipçileriniz gönderiliyor. otuz gün boyunca bu telafiyi alabiliyorsunuz. Alttaki servislerden de verirseniz gördüğünüz gibi doksan gün telafili yazıyor. Bunlardan da verirseniz doksan gün boyunca düşen takipçilerin telafisini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben benim sizlere önerim buradaki doksan gün telafili servislerden sipariş vermeniz olur arkadaşlar. Ben buradaki örnek olarak bu servisten sipariş oluşturacağım. bin takipçi fiyatı yüz altmış dokuz T L arkadaşlar. Buradan servisi seçiyorum ve burada link ve miktar kısımları bulunuyor. Link kısmına kanalınızın linkini yazıyorsunuz. Biz bu kanala abone göndereceğiz ve buradan linkini, hatta şöyle ana sayfaya tekrar gidelim. Linkini kopyalıyorsunuz ve buraya yazıyorsunuz. Burayı da silelim. Miktar kısmına da ne kadar abone göndermek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Ben mesela yüz adet göndereceğim ve buraya yüz yazdım. Siparişi oluştur butonuna tıkladım. Gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Siparişlere de girdiğimizde verdiğimiz siparişleri görebilirsiniz. on altı on yedi T L kadar bir tutar olmuş arkadaşlar. Tabii ki siparişler verebilmek için siteye bakiye yüklemeniz gerekiyor. Nasıl bakiye yükleyeceğinizi de hızlıca sizlere göstermek istiyorum. Buradaki bakiye yükle butonuna tıklıyorsunuz. Daha sonra kredi kartı veya banka kartı ile ödeme yöntemi var. Burada arkadaşlar sadece kredi veya banka kartı olmak zorunda değil. İninal, Papara, daha sonra Fabs, Tosla gibi tüm kartlar üzerinden yükleme yapabilirsiniz. Ben de Papara üzerinden yükleme yapacağım zaten. Onun dışında havale E F T, I B A N ile yükleme yapabilirsiniz veya dolar olarak kripto ile yükleme yapabiliyor musunuz? Ben buradan kredi kartı, banka kartı ile yükleme yöntemini seçiyorum. Buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen girelim. Tutar kısmına da ne kadar bakiye yüklemek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Mesela yirmi T L bir bakiye yükleyelim. Şu anda elli üç T L kadar bir bakiyemiz var. yirmi T L yazdıktan sonra öde butonuna tıklıyoruz. Daha sonra bizleri gördüğünüz gibi ödeme ekranına yönlendiriyor. Bu kısımlara hızlıca kart bilgilerinizi giriyorsunuz arkadaşlar. Ben burayı dolduruyorum. Tabii ki bu arada siz burayı bulanık bir şekilde görürsünüz. Kart bilgilerimin çalınmaması adına bilgileri girdim ve öde butonuna tıklıyorum. Daha sonra da telefonumuza bir doğrulama kodu gelmesi gerekiyor. Telefonum elimde şu an, bekliyorum ve telefonuma geldi arkadaşlar. Size gösterebilirsem göstermeye çalışacağım ama pek netlemiyor. Buraya altı haneli bir S M S kodu geliyor. Bunu yazıyorsunuz buraya. yedi yüz on iki altı yüz altmış yedi olarak gelmiş bana, yazdım ve onayla butonuna tıkladım. Doğrulama başarılı dedi. Şimdi ödememiz onaylanacak ve, e, hesabımıza bakiyemiz gelmiş olacak arkadaşlar. Şimdi bekleyelim.
Ve elli üç T L olan bakiyemiz şu anda yetmiş üç T L oldu. Bu şekilde de bakiyenizi yüklemeniz gerekiyor. Yükledikten sonra tabii ki sipariş verebiliyorsunuz. Yeni sipariş kısmına girdiğimizde de buradan güncel bakiyemizi görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kanalımıza dönelim. yüz on dokuz abonemiz vardı. Hala yüz on dokuz. Şimdi bir süre bekleyelim. Siparişlere de girdiğimizde buradan siparişimizin şu anki durumuna bakalım ve siparişimiz yüklemeye alınmış. Birazdan hesabımıza abonelerimiz gelmeye başlayacaktır. Aboneler hesabımıza geldiğinde videomuza devam edelim. Ve dostlar, aradan birkaç dakika geçti ve şu anda kanalımız iki yüz otuz üç aboneye ulaştı. Bu şekilde YouTube abone hilesi yapabilirsiniz. Bu arada bu abonelerinde hiçbir şekilde düşüş yok. Yani zaten bu kanalda video yüklenecek. Abone sayıma bakarsanız düşüş olup olmadığını görebilirsiniz. yüz on dokuz abonemiz vardı. Şu anda iki yüz otuz üç olmuş. on beş yirmi tane de fazla gönderilmiş arkadaşlar. Belirttiğim gibi abone dışında aşağıya indiğimizde farklı hizmetler de burada bulunuyor. Beğeni, izlenme, dört bin saati özellikle para kazanmanızı açmak istiyorsanız buradan dört bin saat izlenme satın alabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu şekilde işlemleri sağlayıp abone hilesi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.